Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Birinci kümesimizi yaptık. Şimdi ikinci kümesimizi yapacağız. Bu kümesi arkadaşlar büyük bir ihtimal sahiplendireceğim. Hem yaptığımı da görün nasıl yapıyorum. Hem de bunu büyük bir ihtimal satacağız arkadaşlar. Yani bu çok benim geçen videoda izleyin. Çok hoşuma gitti. Hani çok sağlam, çok güzel bir uçum kümesi oldu. Hatta damızlık kümes bile olarak kullanabilirsiniz. Sağlam. Şimdi hem yaparken de görün, hem bunu biz satacağız. Ben tabi şunlar böyle hazır gibi ama arkadaşlar yine de ben bir e, sağlamlaştırma şeyi yapıyorum. Şu altta saç şey var. Ne derler ona? Tahta var. Ee, sunta. Ben onlar açılmasın diye arkadaşlar onları çivilerle böyle sabitledim. Böylelikle açılmayacak bu, kalkmayacak yani. Şöyle bir yan var. Bunun böyle tırnakları var arkadaşlar. Tırnaklarla böyle bakın oturtturuyoruz. Hani videoyu çekiyorum ki hani emek vermedin muhabbeti olmasın diye arkadaşlar bakın. Şu an on numara oturdu yani onlar. Öbür yanları da çakacağım. Öbür yanları da var. Şimdi şu tarafı çakacağız arkadaşlar. Buraları önemli. Buradan yerleri var. Yerlerine girmesi lazım. Kanala Olmaz. Hı. Tamam. Şimdi bir de bu var. En zoru bu arkadaşlar. Hı. Ah, burası girmemiş ya. Niye böyle bir şey yaptın? Tamam. Evet arkadaşlar, sökülüp takılabilen kümesimizin böyle bir şey. Şimdi bu da tamam. Heh, oturdu. Tamam. Şimdi orada gördüğünüz gibi şeyleri var onun. Bakın şunlar. Şunları kıvıracağız arkadaşlar. Sonra vidayla tutturacağız yanlarını. Yani dört duvarını yaptık. Ama asıl önemli olan içi, kapısı, ondan sonracığıma tüneklikleri falan. Önemli olan onlar. Çatısı. Bakalım. Gördüğünüz gibi beş dakikada hepsini iç içe geçirebildik. Şimdi onları sağlamlayıp çatısını yapalım.
Evet arkadaşlar, dış montajını yaptık. Şimdi en önemli şeyi şu iç ve kapılar, onları da yaptım ben. Şu iç tüneklikler çok önemli. En ince işçilik onlar. Kapıları yaptım. Böyle. Kapı güzel oldu, iyi. Fena değil. Tel örgüleri yaptım. Şunları falan keseceğim, fazlalıkları. Şu tüneklikler önemli. Onlara da başladım. Bunda püf noktası arkadaşlar, bu tünekliklerin hepsi aynı boyda olması lazım, seviyede. Neden biri alçak biri üstte olursa bu bunun üstüne pislediği zaman üstüne gelir. Böyle aynı seviyede olduğu zaman birbirlerini pisletmezler. Güzel olur. Bunları da böyle dıştan vidalıyorum. Şöyle böyle koyuyorum arkadaşlar. Şu taraftan vidayla böyle içe tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi bir üç dört tane yaptım. üç dört tane kaldı. Onları da vidaladık mı hemen hemen tamam olacak. Şimdi onları ben vidalayayım. Böyle bir şuraya, iki, üç, dört. Oraya atmışım dört tane. Bir de şu araya vidalayacağım oraya. Tünekliklerimiz olacak. Şimdi ben tüneklikleri devam edeyim. Evet arkadaşlar, bitirdik şeyleri. Tüneklere gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane kuş alır arkadaşlar. dokuz takım kuş. Yani on sekiz tane kuşu alır çok rahatlıkla. Şimdi çatı kapama işine geldik. İçerisi tamam. Tüneklikler, kapı, havalandırma. Şimdi çatıyı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, yapboz kümesimiz bitti. Gördüğünüz gibi kümesler aynı model. Bakın çatıyı çaktık. Gayet sağlam kümes arkadaşlar. Ağır yani. Bayağı da bir ağır. Yaklaşık yüz kilo falan vardır herhalde. Bir zorlayayım bakayım. Var var, yetmiş seksen kilo var. Hani rüzgardan müzgardan atmaz. Yap boz. İstediğiniz zaman bozabilirsiniz. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Siz de izlediğiniz gibi gördünüz. Kapımız burada. Kapı kolu. Kapıya şey lazım. Ne derler ona, bu kilitten. Şundan. Bunda var da buna koymadık. İsterseniz dediğim gibi o güzel kaliteli şeylerden alabilirsiniz şunlardan. Asma kilitle takabilirsiniz.
Hani fare, kedi, köpek herhangi bir şey giremez. <coughs> Gördüğünüz gibi içerisi bayağı bir ferah, güzel. Zaten ahşap olması e, her zaman sağlıklı arkadaşlar. Ahşap her zaman iyidir demir kümesten. Gördüğünüz gibi ister uçurmalık, isterseniz <coughs> sevdiğiniz böyle bir iki takım kuşu koyabilirsiniz. Burada ayrı üretebilirsiniz. Ee, uçurmalık on sekiz tane tüneği var. İsterseniz tünek sayısını çoğaltabilirsiniz ama yani on sekiz tane kuş rahat alıyor. on sekiz tane ama fazla olur. Ee, takım olarak bak e, şey olarak e, bir beş altı takım rahat alır yani. Bir on tane, on iki tane. Şu alt taraflara e, limon kasası koyup iki buraya, iki oraya, iki de buraya koysanız da iki, dört, altı tane takımı rahatlıkla bakar. Mesela e, şey ne derler ona? Benim burada miskilerim var. Ayrı özel. Burada bakın iki tane kuşum koskoca kümeste duruyor. Böyle ayrı özel kuşlarınızı da böyle bakabilirsiniz yani. Kümesinizin yanına koyup. Yani istediğiniz yere rahatlıkla koyabilirsiniz bunu arkadaşlar. Hani uçum kümesi olarak da kullanabilirsiniz. Şey olarak da kullanabilirsiniz. Hani benim dediğim gibi bunca senedir ben kümes yapıyorum. Gayet de içine içime sindi yani bu kümes. Bakın şöyle ben ızgara koymadım ama ızgaram yok. Şöyle üç tane vardı. Koydum yemlik suluk falan görün diye. Hani mükemmel bir kümes. Gayet sağlıklı, rahat taşınabilir. yetmiş seksen kilo iki kişi rahatlıkla, tek kişi de sürükleye sürükleye götürebilirsiniz yani. Kesinlikle hiçbir yerden hani fareymiş, böcek bile giremez yani. O kadar sağlam oldu. Şeyler de öyle. Kesinlikle yani bir kedi, köpek yırtıp falan giremez vidalı. Gayet sağlam. Tel örgüyü yırtması lazım. Hani yaptım bunu. İsteyene sahiplendireceğim arkadaşlar. Hani bir kangonun bir konnet tarzı kasalı bir şeyin arkasına rahatlıkla koyulabilir. Taşınabilir. Ebatlarını söyleyeyim size. Ee, seksen, seksen böyle. yüz yirmi böyle. Yükseklikte bir metre olması lazım arkadaşlar. Ölçmedim, hatta bir ölçeyim bakayım. Yükseklikte bir metre falan olacak. Yükseklikte bir dört. Yani bir metre. Hani altta dediğim gibi şurada palet şeyi var. Ee, o da neye yarıyor arkadaşlar?
E, hava giriş çıkışını sağlıyor. Yani alttan sirkülasyon yapıyor hava ve içerideki gübreyi kurutuyor. Yani alttan hava alması içerideki gübrenin, e, tabandaki gübrenin kurumasını sağlıyor. O da çok iyi olur arkadaşlar. Hani gübre ne kadar kuru olursa o kadar iyi. Çünkü yaş gübre hasta yapıyor hayvanları bildiğiniz gibi. Böyle havadar olduğu için de çok çabucak kuruyor yani. Kurur diye tahmin ediyorum. Öyle de güzel olur yani. Hastalıklara falan. Peki bunlara fiyat ne diyeceğiz? Arkadaşlar bunlara fiyat yani beş yüz diyeceğim az, bin lira diyeceğim çok. Ee, ikisinin arası yedi yüz elli lira. Pazarlıksız yalnız arkadaşlar. yedi yüz elli lira bunun fiyatı iyi yani. İsteyen olursa adresimiz belli. Instagram'dan bize ulaşsın, gelsin, alsın, götürsün yani. on numara kümes. Uçum kümesi. Veyahut da damızlık kümesi arkadaşlar. Yani adam şimdi bir çifthane yapıyor. iki yüz lira, iki yüz seksen lira para istiyor. Kümesin içine yaptığı işte yaklaşık kırka altmış bir kümesten yapıyor. iki yüz lira para istiyor. Yani biz koskoca kümes. Yani dört beş çift, altı çift rahat koyulur içine. Yani altı çift iki yüz liradan altı kere iki on iki. bin iki yüze biz yedi yüz elli liraya vereceğiz yani. İstediğiniz kuşlara bakabilirsiniz. Talep çok olursa isteyene de yaparız yani, özel. İsteyene de yaparız yani. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı ve sağlam yani. Dediğim gibi, daha önceki videoda dediğim gibi hani isteyen arkadaşlar gönül rahatlığıyla kullanabilir arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.